Açılış bir melodi çalıyor. Hey küçük arkadaşlar, ben Tavşan Milo. Sayıları öğrenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk sayımız bir. Bakın, kocaman rengarenk bir elma. Sadece bir elma ne kadar da güzel. Bir tane olan başka ne var aklınıza geliyor? Belki bir oyuncak araba veya bir top. Sırada iki rakamı var. İşte iki tane rengarenk balon. Bir, iki balon. Ne kadar eğlenceli. Etrafımızda iki tane olan başka neler bulabiliriz? Belki iki ayakkabı veya iki küçük kuzu. Şimdi üç rakamına geldik. Bu üç rengarenk çiçeğe bakın. Bir, iki, üç. Çok parlak ve güzeller. Üç tane olan başka ne düşünebilirsiniz? Belki üç oyuncak veya üç kurabiye? Sırada dört var. Arka arkaya yürüyen şu dört minik kuzuya bakın. Bir, iki, üç, dört. Ne kadar da tatlılar. Dört tane olan başka neler bulabiliriz? Belki dört oyuncak araba veya dört renkli top. Ve sonunda beş rakamına geldik. Gökyüzüne doğru uçan şu beş rengarenk balona bakın. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane olan başka ne düşünebilirsiniz? Belki beş parmak veya beş elma. Bugün birlikte sayıları öğrendik. Bir, iki, üç, dört, beş. Saymayı çok iyi başardık değil mi? Hoşça kalın küçük arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.